Türkiye tam 14 ilçesiyle CİTTASLOW yani sakin şehir listesinde artık. Bu unvanı en son hak eden ilçelerden biri de Bolu'nun Göynük ilçesi. Peki Göynük bu farkı nasıl yakaladı? Göynük'ü dünyanın yaşanacak sayılı ilçelerinden biri haline getiren ne? Habertürk'ten GÜLAYİNCİ ve İbrahim Tozbey Göynük'e gitti ve soruyu yerinde sordu.
Bolu'nun güneybatısında, şehre yakın ama karmaşasından çok uzak. Yeşil tepelerin sisli yolların ardında tarihe açılan bir kapı. Göynük artık tescilli bir CİTTASLOW yani sakin şehir. CİTTASLOW 1996'da İtalya'da kurulmuş uluslararası bir belediyeler birliği. Dünya çapında kentsel kaliteyi tescilliyorlar. Bugüne kadar 28 ülkede 182 ilçeye bu ünvanı verdiler. Türkiye'de 14 ilçesiyle listede. Son olarak bu ünvana Göynük'te layık görüldü.
Göynük'e girdiğinizde sizi her yerden görebileceğiniz Zafer Kulesi karşılıyor. Kentteki tarihi yapılar arasında belki de en genci, 95 yaşında. Adından da yaşından da anlaşılacağı gibi Kurtuluş Savaşı'nın kazanılmasının ardından Zafer Anıtı olarak yapılmış. Ve hala kente gelenleri bu Zafer Anıtı karşılıyor.
İlçeye en hakim tepede yükseliyor Zafer Kulesi. Yakın zamanda yeniden restore edildi. Sakin şehir tescili için atılan adımların sadece biriydi bu. Çevre, altyapı, sosyal uyum gibi pek çok kriter için uzun süredir sürüyor çalışmalar.
Görüntü kirliliğinin olmaması gerekiyor. Altyapı çalışmalarımız kanalizasyonla başladı. İlçemizin kanalizasyon yapısı yoktu. Şimdi kanalizasyon tamamen yer altına aldık. Sonra içme suyu problemlerimiz vardı. İçme suyu şebekesi ve ishal hattı, depolar dahil tamamı yenilendi. Akabinde tabii elektrik hatlarını yer altına aldık ana arterde. Şu anda kenar mahallelerde de çalışmalarımız devam ediyor.
İlçedeki tarihi binalar yaklaşık 150 yaşında ve artık sakin şehir kriterine uygun olması için yeni yapılan binalarda eski mimariye uygun olarak yapılıyor. Öyle ki aralarındaki farkı anlamak mümkün değil.
7 mahalle 60 köyden oluşan ilçenin tamamı sit alanı. 162 tescilli tarihi yapı var. Çoğu restore edildi. Eski konaklarda artık otel ya da restoran olarak hizmet veriyor.
Her şeysi eski nasılsa aynısı yapılmış bir halde. Kapısından olsun, odalarından olsun, sedirleri, her şeysi Eskiye dair ne varsa hepsi burada.
Tarihe ve kültüre sahip çıkmak sakin şehrin en önemli kriterlerinden biri. Ahşap oymacılığı Göynük'ün ünlü tahta kaşıklarıyla babadan oğula geçerek devam ediyor hala. Unutulmaya yüz tutmuş tokalı örtü de yeniden canlandırıldı.
3 tezgah olarak başlatılmış olan bu kurs bugün Göynük Belediyesi'nin öncülüğüyle yine aynı zamanda dokuma yapan kadınlara aile ekonomisine katkı sağlayarak bu bir şekil bir sistem halinde 12 tezgaha çıkartıldı. Şu an hem ürün çıkartıyoruz hem unutulmaya yüz tutmuş el sanatlarımızı tekrar genç nesillere aktarmak için çaba gösteriyoruz.
Kenarları beyaz olduğu için mezara benzetmişler. Mezar taşı diye ad konulmuş. 100 sene evvel, 150 sene evvel.
Tamam.
Elti çatladan görümce başımız var, sade baş var.
Ne demek bunlar? Ne anlama geliyor?
İşte <laughs> çok güzel olduğu için elti çatlamış galiba. Onun için mi bilmiyorum.
Göynük yemekleriyle, doğal ve geleneksel ürünleriyle uluslararası slow food zincirine de aday. İlçenin yakınındaki Sünnet ve Çubuk gölleri ise doğasıyla dikkat çekiyor. Fatih Sultan Mehmet'in hocası Akşemseddin'in diyarı olarak da biliniyor Göynük. Akşemseddin Türbesi, cami ve hamamları inanç turizminin gözde mekanları.
Gelen giden misafirimiz daha fazla olur diyoruz. Akşemseddin Hazretleri'ni ziyarete gelen çok. Yani kışın dahi her gün 3-4 araba oluyor. Yazın inşallah daha fazla olur.
Yatacak, kalacak, barınacak, yemek yiyecek çok güzel yerlerimiz de açıldı.
Göynük yeni turistlerini mi bekliyor?
Güzel, yeni turistlerimizi bekliyoruz.
İlçe sakinleri için sakin şehir demek Göynük demek zaten.
Gerçekten öyle. Yani insan burada kafasını dinleyebiliyor.
Her taraf sessiz, sakin, güzel. Gürültümüz yok, patırtımız yok.
Ben buraya emeklisiyim ben. Yani buraya geldik, burada rahat ettik ve burada kaldık.
Ben 20 yaşındayım, 20 yıldır burada yaşıyorum. Yani gerçekten çocukluğunu da yaşayabiliyor insan burada. Çok rahat, çok sakin bir şehir.
Trafik yani yok, gürültü yok, sessiz, sakin.
öyle,
Peki turizmin artması Göynük'ün sakinliğini bozabilir mi?
Koruma bilinci artık burada oluştu. Koruma bilinci oluştuğu için bu kültür ne kadar dışarıdan ziyaretçi gelirse gelsin bozulacağını kanaatinde değilim, bozulmaz.
Tereddütünüz var mı? Hani çok kişi gelir de sakinliği kalmaz diye.
Hayır, zaten onun bilincinde olan insanlar gelir buraya.
Sakinliğini koruyabilecek bir yer. Zaten hacim olarak çok büyük bir genişleme imkanı yok. Köyleri yaygın. Bu anlamda bence onu koruyacağına inanıyorum.